Selamlar. Evet. Uzun zaman sonra selamlar be. Bugün mükemmel, çok enerjiyim. Dostlar, uzun süre sonra Wonder Blader kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beyblade X serisinde Eight Kurosu'nun kullandığı ClockMirage Random Booster'ının kutu açılımını yapacağız. Bugün bu kutuyu sizlerle birlikte açacağız. Ancak daha önceden kutuyu açtım, bilenler bilir. İçinde hangisi olduğunu videodakiler bilmiyor ancak. Gerçi videodakiler de biliyordur herhalde, her neyse. Kutuyu açtım. Kutuyu tanıtacağım. Şu an elimde zaten Beyblade. Kutuyu genel olarak tanıtacağım sizlere. Evet, o zaman şimdi kutu tanıtımına ufaktan geçebiliriz. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum neden video atmadığıma dair. Dostlar, daha önce de zaten bahsediyordum. Okuldan dolayı sınav haftasıydı. Sınav haftasından önce de bir iki hafta çalışmam gerekiyordu maalesef. Aksatmak istemiyorum kanalı. Zaten yani genel olarak da günlük hayattaki bazı işlerim de aksıyor. Bu arada bir sürtünme sesi geldiyse çok özür diliyorum. Masada bir şey var. Onları almaya çalışıyorum. Günlük hayattaki işlerim de aksıyor ama çalışmak zorundayız. Mecburen. Sınav haftasında da yoğun geçti. Umarım hepinizin de sınav haftası olan herkes iyi bir şekilde tamamlamıştır. Tüm arkadaşlarım, küçüklerim, büyüklerim hepsi güzel tamamlamıştır. Evet, bugün Clock Mirage'ın kutu açılımını yapacağız. O zaman şimdi hızlıca kutu tanıtımına başlayalım. Şöyle sağ üstte bizleri Takara Tomy logosu karşılıyor. Onun bir altında, onun biraz altında Beyblade X logosunu görüyoruz. Tam ortada Random Booster'daki Random Select'teki 3 tane Bey'i görüyoruz. Pembe ClockMirage, siyah gri ClockMirage ve Deep Green isimli Prize ClockMirage, yani rengi Deep Green. Bu şekilde görünüyor. Sağ altta UX16 Random Booster ve UX logosunu görüyoruz. Turuncu bir şerit içerisinde. Yandan böyle arkasını çevirdiğimizde üst tarafta Beylerin kombolarını ve kaç numara olduklarını görüyoruz. 01 yeşil renk, 02 gri renk, 03 de pembe renk. Hepsinin kombosu 965 bol şeklinde. Burada Clock Mirage'ın gimmick'ini görüyoruz. UX16 ClockMirage 965 bol. UX olduğu, stamina tipi olduğu, dayanıklı tipi olduğu ve sağ dönüşü olduğunu görüyoruz. Gimmick'te böyle yere sabit şekilde tutunuyor ve bıçaklarındaki dairesel şekil ve böyle nasıl denir, İnce detaylar sayesinde de rakiplerini yaklaştırmadan direkt geri savuruyor. Burada da yine Blade'inin istatistiklerini görüyoruz. ClockMirage Blade'imiz bu şekilde UX, stamina ve sağ dönüş oldu.
Böyle burada Ratchet'ımız 9.65'i görüyoruz. Single Ratchet olduğunu göstermiş ve burada da ClockMirage'ın Single Ratchet dışındaki yani 5.70 ve Turbo Ratchet'larla uyumlu olmadığını söylemiş. İlla 5.70 olmak zorunda değil. 65 mm yani 0,5 mm dışındaki ratchet'lar ClockMirage olmuyor. Yani single ratchet kullanmak zorundayız. Burada kısaca ondan bahsetmiş. Ben zaten yine bunu videoda anlatacağım. Onun dışında kutumuz böyle. Kutuyu açtık bilmem ne ve içinden bizleri karşılayan arkadaşlar Deep Green ClockMirage 965 bol oldu. Bu şekilde kendisi gerçekten çok mükemmel, nefis görünüyor. Tasarım olarak güzel, yani üstten bakınca yandan çok iç açıcı değil maalesef. Ancak zamanın Beyblade'i diye geçen, zamanın efendisi diye geçen ClockMirage şu anda sizlerle. Evet, şimdi o zaman parçalarını tanıtmaya başlayalım. Evet, Bey'i tanıtmaya direktman Gear Chip'i ile başlayacağım. İşte Gear Chip mi denir? Ortasıyla başlayacağım yani Bey'i tanıtmaya. Şöyle Beyblade'in ortasında gördüğünüz gibi bir saat sembolü gibi bir sembol var. Soldan sağa doğru gitmiş bir daire çizen saat var. Akrep yelkovan var ve arka tarafında da yeşil şekilde bulunan Metal Fight sezonlarının logosunu görüyoruz. Altıgenini. Kendisi bir Twisted Tempo Homage, Basalt Horigium Homage, serinin sevilen beylerinden birinin homage'i. Ortada bizleri o karşılıyor. Ve kendisinin shape'ine, yani yandan baktığımızda oldukça dairesel bir tasarım, tırtıklı bir tasarım ve çok uzun bir yapı bizleri karşılıyor. Dostlar, şimdi şöyle ufak bir üstünden geçmem gerekirse ClockMirage tam olarak 60 bıçaklı bir dayanıklılık türü. Evet, yanlış duymadınız. 60 bıçak. Bu 60 da nereden geliyor? Biliyorsunuz ki saatte, normal bir saatte saat ilerlemesi şu şekilde oluyor. Birden başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bu 12'yi yani 5-5 saydığımızda birden itibaren 5-5 sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 ve 60. Bu 12 aslında 60'ı temsil ediyor. Yani saatte 1 saat toplam 60 dakika bildiğiniz gibi. Bunu zaten ilkokuldan beri hepimiz biliyoruzdur. 60 bıçaklı olması da tam olarak buradan geliyor. Clock zaten clock saat demek, zaman demek aynı zamanda. ClockMirage'ın 60 tane bıçağı var. Bu 60 bıçakta 1 saatin 60 dakika Yani 60 dakikaya tekabül etmesine bir çok mükemmel bir gönderme. Shape olarak yandan 60 bıçaklı, maalesef inanılmaz OP bir blade olacağı için alttan Takara Tomy'miz mükemmel şekilde plastiği bir 5 metre <laughs> şaka yapıyorum, o kadar değil. Yani fazlasıyla uzatmış. Uzattıkça uzatmış plastiği. Gerçekten kötü bir tasarım bence. Bu Clock Mirage'ın eksilerinden hiç güzel değil. Çünkü Bey zaten single ratchet dışında bir şey takamıyorsunuz. Ve direkt patlamaya meyilli. Ama 4.55 burada devreye giriyor. Zaten birazdan hepsini anlatacağım. Ve genel olarak baktığımızda Blade'imiz ön yüz olarak böyle görünüyor. Genel görüntüsü böyle. Önden böyle görünüyor. Pronglarının tam ortasında daha böyle üstteki plastikten açık mavi yeşil karışık bir çizgiler var. Plastiğin, alt plastiğin rengi ve aralarda yine metalden ufak küçük saat gibi şey, nasıl denir, çizikler var. Böyle görünüyor önden. Arkadan baktığımızda oldukça yuvarlak, mükemmel bir yuvarlak kendisi. Yüz yuvarlak yani hiçbir kusuru yok. Ve birazcık ben gazoz kapağına benzettim şöyle yandan ama neyse. Evet, dediğim gibi Beyblade'imiz böyle görünüyor. Uzunluk olarak da zaten şu an ekranda var. Benim yanımda şu an Beyblade yok. Neredeyse CX Beyblade'lerle aynı uzunlukta Blade'i. Wizard Arc'la karşılaştırdığımızda gayet uzun bir yapıda olduğunu görüyoruz. Clock Mirage'ımızın Blade olarak ClockMirage böyleydi dostlar. O zaman şimdi Ratchet'a geçebiliriz. Hemen şöyle Blade'i kenara alıyorum ve Ratchet'a geçiyorum. Evet, Ratchet'ımız 9.65, şu şekilde kendisi bir single ratchet, ortasında yani tek parçadan oluşan bir ratchet. 9 kenarlı bir yapıya sahip ve 9.60 ve 9.70'in arasında bulunan, yani 60 ve 70 sayılarının arasında bulunan 65 santim, yani daha doğrusu 6.5 diyelim. 6.5 milimetrelik bir uzunluk yapısına sahip. 65 adını buradan alıyor. 60 ratchet'lar 6 mm, 70 ratchet'lar 7 mm, 65 de 6.5 mm adını buradan alıyor 65 denmesini. Yani 9.60 ve 9.70 arasında bir ratchet. Single ratchet olduğuna zaten vurgu yapmıştım. Yine şöyle göstermek istiyorum. 5.70 var şu anda. Bakın 5.70 birden fazla parçadan oluşuyor. Orta tarafı manuel olarak dönüyor. Bu da zaten mandal yöntemi diyorum ben bunu kendimce. Kum saati gibi bir şekil var. Kum saati var daha doğrusu direkt. Şöyle taktığımda zaten, evet yanlış oldu bir saniye. Şöyle açıyorum. Taktığım zaman bakın beyaz kısım tutunuyor ve bir hamle yapıyorum. Kilitlenmiş oluyor. Gayet sıkı oluyor.
Ancak single ratchet'ta o mandal, kum saati dediğim şey yok. Single ratchet tek olarak, tek bir şekilde plastik olarak ne bir vida var ne eklenti parçası var. Direkt tek plastik. Ortada sadece bağlantıyı sağlayan şu beyaz POM plastiği diye düşündüğüm plastik var. Bu da işte Clock Mirage'a sadece bu ratchet'lar uyumlu. Yani single ratchet'lar. Şöyle zaten baktığımızda 965 single ratchet'ımız Clock Mirage'a tam olarak oturuyor. Ancak bir normal ratchet, yani single dışında örneğin 970, 960 veya herhangi bir single ratchet, tam adını bilmiyorum single ratchet dışındakilere, dual ratchet diyelim hadi. Dual ratchet'lar oturmuyor. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Blade'deki çıkıntı nedeniyle sadece single ratchet'larla uyumlu. Peki bu single ratchet'lar ne? ClockMirage hangi ratchet'larla uyumlu? Hemen sayalım. 455, 385, 585 ve 965. Yani kısaca sonu 5 ile biten tüm ratchet'larla Clock Mirage'ımız uyumlu dostlar. Ekranda da şu an 455, 385 ve Metal 85 ile de nasıl göründüğünü görüyorsunuz uzunluk olarak. ClockMirage 455 ile çok kullanılıyor. 455 Low Orb, Under Needle gibi kombinasyonların mükemmel derecede tuttuğu söyleniyor. Ve biz de bakın bunu deneyeceğiz bugün. Bakacağız gerçekten de 455 tutuyor mu? Ben arka planda video dışı hiç denemedim. Bu benim elime 20 Ekim'de falan ulaştı. O günden beri oynamıyorum. Sırf video çekeceğim diye oynamadım Clock Mirage'da. Bu da size olan <laughs> değerimi gösteriyor benim. Evet, genel olarak ne diyorduk? Ratchet demiştik en son. Şöyle tekrar gösterelim. 965 böyle görünüyor. Pembe, böyle fuşya pembe gibi bir rengi var. Bence mükemmel görünen bir rengi var kendisinin. Bu şekilde ClockMirage 965'i inceledik. Şimdi biti kaldı. Karşınızda dostlar Ball Bit. Evet, yanlış duymadınız. Ball. Gerçekten de ball bit geldi yani. Yapısal olarak baktığımızda ilk başta çıkan, yani serinin başında çıkan Ratchet'larla aynı yapıda kendisi. Zaten Ball serinin 4. biti falan sanırım. 3'te olabilir. Ucunda şöyle bir küresel şekil bulunuyor. Bu küresel şekil işte Ball adını buradan alıyor. Bu küre Ball'un uzun süre dönmesine yarıyor ve ilk dönemki ve günümüzde de, yani şu anki metada da gerçekten sıkça tercih edilen bir parça olduğunu ben gözlemledim. Mesela Hellside'la mükemmel gidiyordu. Ball gerçekten hayat kurtarıcı bir bit. Yani hiç parçanız yoksa Ball'la yetinebilirsiniz açıkçası. Öyle diyebilirim. Evet, Ball bitimiz böyle. Yani çok hoş karşılanmadı açıkçası. Daha uygun, daha yeni veya tamamen yeni demiyorum.
En eski bitlerden değil de son zamanlarda çıkmış stamina bitlerinden getirebilirdiniz. Mesela Free Ball mükemmel bir tercih olurdu bence. Hem çeşitlilik artardı hem de Free Ball <laughs> yani eksik olanlar da Free Ball tamamlardı. Bence Free Ball daha iyi bir seçenek. Veya Low Orb olabilirdi. Zaten bunları artık biz türetebiliyoruz. Bir sürü seçeneğimiz var. Ama Ball Bit geldi. Evet, Ball Bit'te böyle şöyle Clock Mirage'da birleştirdiğimiz zaman elde ettiğimiz ClockMirage 965 ve Ball oluyor. Shape olarak da şöyle görünüyor. Ball bit ve yuvarlak yapı yere kusursuz şekilde sabitlenmesini sağlıyor. Aerodinamiği falan beyin güzel. Burada hemfikiriz. Gimmick'i de şöyle kısaca bahsedeceğim. 60 tane bıçağı olduğu için ve bu 60 bıçak tırtıklı bir yapı olduğu için, aynı zamanda tırtıklı yapının temelinde dairesel bir temel bulunduğu için Beyblade'in geri püskürtme yeteneği bir hayli yüksek olması umut ediliyordu. Zaten öyle animede vesaire öyle tanıtıldı kendisi. Animeye göre konuşacak olursak şöyle bakın. Geri tepme yeteneği hem yuvarlak shape'inden hem de 60 tane bıçaktan dolayı gerçekten muazzam. Yani istediğiniz kadar Clock Mirage'a vurun. Zamanı durduruyor gibi darbeyi vuruyor. Zamanı durdurur gibi yavaşlatıyor ve hemen geri püskürtüyor. Olayı bu. ClockMirage zaten Mirage'da Serap demek. Yani saat Serap gibi değişik bir anlamı var. İşte oradan geliyor yani ismi. Bence isimsel ve tasarımsal olarak çok güzel düşünülmüş bir bey. Performansı da şu uzun yapı olmasa ve single ratchet'larla, yani single ratchet dışı da ratchet takabilsek gerçekten çok hoş bir yapı olacaktı. Aynı zamanda dairesel şekliyle Wizard Rod'u da geride bırakıyor. Seride şu an en yuvarlak bey. Bakın Wizard Rod'un shape'i, aman dikkat düşürüyordum. Wizard Rod'un shape'i daha böyle dalgalı, böyle girintili çıkıntılıyken ClockMirage pürüzsüz bir yuvarlaktan oluşuyor. Bu da Wizard Rod'u geride bırakmasına, tasarım olarak geride bırakmasına yol açıyor ve Wizard Rod'u devirebiliyor 455 low orb tarzı kombolarla. Devirdiğini gördüm. Gerçekten denk geldim böyle şeylere. Böyle yani ufak oyunları da yok değil, var. Yani evet dostlar, tanıtım buydu. Fazla bir tanıtım yapmayacağım. ClockMirage zaten anlatabilecek her şeyi anlattım. Şimdi asıl önemli olan Bey'in stadyum performansıdır. Stadyumda görelim. Fazla bir Beyblade'lerle kapıştırmayacağım. Bir 2-3 tane kapışma yapacağım. Daha çok test edeceğim 455 ile. O zaman şimdi kapışmamız gelsin dostlar. Dostlar, stadyumu ayarladım. Şöyle ClockMirage ve kapışabileceği rakipler arasında 2-3 tane şey ayarladım. Şöyle Eclipse'le ve Reaper'la kapıştırmayı düşünüyorum. Ancak bunları seçmemin özel nedeni var. Olayı bilenler anlamıştır. Onlara geleceğim. Perseus'la kapıştırmayı düşünüyorum. Zevkine Shark Scale'la kapıştırmayı düşünüyorum. Bu kombosunu kapıştıracağım. Test için hazırladığım 455 var. Şöyle.
Şöyle de Wizard Rod'la kapıştırmayı düşünüyorum. Ek olarak şunu da sizlere açıklamak istiyorum. Instagram'dan takip edenler biliyordur. Bir adet Veil Dark Massive 385 High Taper çektim. Böyle bir Beyblade aldım. Flame demiri yok. Dark demiri ile birlikte Massive ve tamamen chip için aldığım bir Beyblade. Biliyorsunuz Massive şeyi, Assist Blade'i tam olarak bu arkadaş için tasarlanmış gibi. Mükemmel uyumlu. Chip de güzel görünüyor. Bunun için aldım. Şöyle Veil Dark. Bunun da duyurusunu yapmış olalım. O zaman şimdi Clock Mirage'ı tek başına şöyle bir stadyumda dönerken görelim. Fırlatıcıya takıyorum. 965 bol kombosu. 3, 2, 1 ateş. Evet. ClockMirage böyle görünüyor. Çok mükemmel görünüyor gerçekten dönerken. Tamamen dairesel bir yapısı olduğu için yani mükemmel görünüyor ya. Cidden böyle serap görüyormuş gibi hissettiriyor. Adının da özelliğini anladık ancak şöyle elimle bile değsem bakın patlıyor zaten. O zaman şimdi bir kapışmalara geçelim ufaktan. 965 bolu hiç bozmadan bir 2-3 kapışma yapalım. İlk kapışmasını çok zorlamayalım. Wizard Rod'a karşı yapalım. İki tane stamina türü bakalım. 3, 2, 1 hazır. Ateş. Hazır ateş. Eight Kurosu'nun Beyblade'i ClockMirage Multi Aero'ya karşı. Bakalım devirebilecek mi Wizard Rod'u? Patlamazsa deviriyor aslında. Öyle de bir özelliği var. Bakın gördüğünüz gibi merkezi vuruşlarla kaptı ve geri itilme oranı hemen, yani itilse bile hemen ortaya gidiyor. İşte ball bit'in özelliği de burada devreye giriyor. Üstten darbe yese bile alttan kendini dengeleyebiliyor. Gimmick olarak böyle tasarlanmış bir şey aslında ama uzun olduğu için kaybediyor maalesef ve single ratchet'tan. Ancak stamina'da alıyor mu bir dakika? İlk defa test ediyorum ben de bu arada. Vallahi aldı. Evet. Stamina'da dostlar. Stamina'da Wizard Rod'u aldı. O zaman şimdi bir Clock Mirage'ı gömecek bir kapışma yapalım. Rakibimiz <laughs> Shark Scale Clock Mirage'ı tarihe gömecek. 3, 2, 1 hazır. Ateş. Belki de gömmeyecek. Bakalım. Hazır ateş. Sanıyorum tek darbe. Evet, sanıyorum tek darbe gördüğüm kadarıyla. Tek darbede işini bitirdi. Shark Scale'da kenara alalım. Evet, o zaman şimdi şu testi bir yapalım. 965 bolu çıkardım attım şöyle ve direkt 455 low orb'u takıyorum. Under needle değil, low orb daha çok tercih edilen bir şey, kombinasyon. Şöyle şunu da kenara aldım. Bakalım böyle 55, yani kısalığı 5,5 milimetre oldu ve low orb da kısa olduğu için şu an ekstra kısa bir ClockMirage var. Stamina'da bakalım alabilecek mi?
Şöyle bir atak tipi, kısa bir atak tipi arıyorum. Şöyle göz gezdiriyorum rafa da bulamıyorum. Yani güçlü ClockMirage için öyle düşünüyorum. Şöyle bir görelim. 3, 2, 1, ateş. Scale'a deneyelim ya. Kısa bir atak tipi bence gayet kısa. Hazır, ateş. Oo. Scale bu arada cidden bayağı kısa yalnız. Evet, bayağı kısaymış bu ya. <laughs> Tamam. Scale alıyor bunu. Mesela kim yapabiliriz? Dranbuster olur ya. Tamam. Tamam, evet. Dranbuster'a karşı bir kapıştırmak istiyorum. 4.55 Low Orb'lu ClockMirage'ı. 3, 2, 1, hazır, ateş. Hazır, ateş. Ve Extreme Finish attı. İlginç şekilde. Yani 4.55 kısa olması ClockMirage için daha avantajlı diyebilirim. Şöyle alıyorum. Şimdi Hell's Reaper var sırada. Reaper'la da kapıştıralım. 3, 2, 1, hazır, ateş. Hazır, ateş. Evet, darbeyi geri püskürttü. Evet, bakın kısa olduğu için metal sesini duyabiliyoruz. Normalde plastik sesi falan geliyor yani, öyle gelmesi lazım. Gerçekten bu arada bayağı kısa ya. Blade'den yine bir uzunluğu var ancak. Abi yeniyor mu ya? Vallahi yeniyor. O zaman şimdi bir dakika. Vazgeçilmez Beyblade gelsin abi. Hadi bakalım. Silver Wolf. Ulan. <laughs> Hodri meydan diyoruz. 3, 2, 1, hazır, ateş. Hazır, ateş. Bakıyoruz. Valla mükemmel görünüyorlar dönerken ya. Çok çok müthiş bir şey. Çok da güzel böyle tin tin ses çıkarıyor ya. Vallahi Wolf yalpalıyor sanki. ClockMirage da yine bakın 22 devrede şu an. Abi geri gitmiyor bey ya. Vallahi. Hemen koruyor merkezi. Low Orb da güzel bir tercih bit olarak. Hadi canım. Yok artık, bir dakika, bir dakika. Abi vallahi alıyor mu? Alıyor. Vallahi aldı. Ve şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hemen geliyorum. Şöyle şunu alıyorum. Ve şunu alıyorum. Tyrannosaur yani Phoenix Wing. Phoenix mi? <laughs> Phoenix Wing Echo'sunu hemen çok seri combo 1.60 rush yapıyorum. Phoenix Wing'le oynayamıyorum ancak müjdemi isterim, oynamaya başlayabilirim. Yeni bir tane alırsam veya almadan da başlayabilirim. Bakalım bunu counterlayabilecek mi? ClockMirage'ı bu şekilde girerseniz ve rakibiniz Phoenix Wing, bunu varsayalım. Buysa bakalım ne yapacak ona karşı. 3, 2, 1, hazır, ateş. Bir tık yamuk oldu. Hemen devam ediyorum. Hazır.
Bu arada direniyor ha. Evet, maşallah dediğim 3 gün bile değil. Yani 3 gün bile değil. Patladı ancak kendi kendine patladı gibi. Bakalım boyut olarak nasıllar şöyle. Boyut olarak da ClockMirage çok geniş görünmüyor mu ya? Blade'in altına bir tık giriyor gibi ya. Evet, ufak bir stüdyo aksaklığı oldu. Dediğim gibi boyut olarak yeniyorlar ama bunu çok deneyemeyeceğim. Çünkü video deneme videosu değil. Başka bir video tabii ki de gelecek. Şimdi Perseus'la demiştik de Perseus'u sallayalım. Göstermek istediğim bir numara var dostlar. Şimdi bakın. Hell's Reaper'ın şöyle parçalarını bir ayırdım. Bana lazım olan turn. Turn iki parça. Bunu da ayırdım. Bu kaldı mı elime? Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bakın. Şöyle yaptım. Ve şöyle yaptığımda <laughs> ya beni şöyle bir ClockMirage karşılıyor. Evet, ClockMirage Turn. Gördüğünüz gibi ClockMirage ve Turn. Yani böyle değişik bir özelliği var. Aynı şekilde bu gimmick'e sahip hangi Assist Blade var? Dual. Ayırdım. Geliyorum şöyle Dual'da takıyorum ve karşımızda ClockMirage Dual. Bu daha çok kullanılıyor. Daha iyi bence. O yüzden bunu deneyeceğim. ClockMirage Dual 455 Low Orb vs. Ulan yine Hodri Meydan hadi. Tyranno Roar, Tyranno Charge. Oo, oho. Vallahi abi bu. Tamam tamam. Sakin sakin ya, tamam. Bunu denemeyelim. İptal iptal. <laughs> O combo iptal, o combo iptal. Stamina'ya bakalım mı? Stamina'ya mı baksak? Şimdi ne yapsak hiç bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum, biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Hadi bir de buradan yer mi ki? Yok, yemiyor ya. <laughs> Vallahi scale'ı yenemiyor. Dual bu arada şey gibi olmuyor mu? Phoenix vardı Burst serisinde. Hepiniz biliyorsunuzdur. Onun armor'u fırlıyormuş gibi oluyor patlayınca. Evet. Dual böyle. Dual'da performansı mükemmel değilmiş. <laughs> Mükemmel değilmiş ama staminasını bilmiyoruz stamina'ya karşı. Stamina türüne karşı performansını bilmiyoruz. Evet. Stamina karakter. Karıştırdım. Karman çorman bir şeyler yapıyorum. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum şu anda. Evet. Wolf vs Rod'a döndü. Niye döndü öyle bir şey ya? <laughs> Ne oluyor şu anda ya? Ben de o sırada bari başka bir combo yapayım Clock Mirage'a. Tamam. <laughs> Çok özür diliyorum kapışmayı böldüğüm için ama bir de turn'le deneyeceğim şöyle. Şu an çok her şey karman çorman oldu. Farkındayım ama eğlenceli. Vallahi eğlenceli. Evet, eğlenceli dedim. Rod intihar etti.
Bu evet, Battle Royale. Stamina Battle Royale. Vallahi başlattım. Hadi kim ClockMirage alırsa kanalı kapat, şaka yapıyorum, o kadar değil. <laughs> Vallahi Mirage etrafta dönüyor. Taktiksel bir oyun izliyor lan. Ana. Rod'u götürdü mü? Rod'u kim götürdü acaba? Rod'u kim yenecek? Ben onu merak ediyorum. Rod'a son vuruşu kim yapacak? Kim yapıyor? Wolf, Wolf. Mirage vurdu, Wolf vurdu. Yine Mirage, Mirage combo. Wolf vurdu. Wolf tamam. Wolf indirdi Rod'u. Yeni abi şaka. Bir dakika, yeni King mi? Tamam. <laughs> Yeni King. Ve son olarak da videonun bonusu olarak da şunu yapmak istiyorum. Deli diyebilirsiniz ama bakın şu Blade şekline bakın. Ray'la çok uyumlu değil mi sizce? Ben denerim abi. Bak bak şimdi izle. Ve Blade'de de Extreme Dash atan bir ClockMirage var. <laughs> Evet. Çok yapamadım ama bir daha. Bakın gördüğünüz gibi Extreme Dash atıyor. Evet. Blade'de de Extreme Dash attırırız. Bir de şöyle hemen ultra saçma bir combo yapmak istiyorum ve bu kadar yeter. 3.85 High Taper. Suyunu çıkartalım mı? Bence suyunu çıkartalım. Evet. Hadi bakalım kaç saniye sürecek? 1. Tamam. Dur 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 dur. Ay! Yavaş yavaş yavaş. Tamam, sakin. Sakin oluyoruz ya biraz. <laughs> Relax ya. Lütfen ama rica ediyorum yani. Arkadaşlar aklınıza gelen uzun bir buldum. Tamam buldum. High Taper falan ne High Taper ya? Bizde merge diye bir şey var abi. <laughs> Şu dondurmaya bakar mısınız şuna ya? Vallahi fena bir şey bu. 3, 2, 1 hazır, ateş. İzliyoruz bakalım kaç saniye direnecek. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Maksimum 5 saniye falan. Evet, suyunu da çıkardığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Ben gerçekten çekerken en eğlendiğim videolardan biri oldu. Geri dönüşe özel bugün çok enerjiktim. Umarım videoda yansımıştır ve bugün Eight Kurosu'nun kullandığı ClockMirage'ın kutu açılımını yaptık, tanıtımını yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla ClockMirage'lı video görmek istiyorsanız aşağıdan videoyu güzel bir like sayısına ulaştırmayı unutmayın. Abone olursanız ve güzel yorum yaparsanız çok memnun olurum. Beyblade tutkunuzu bir adım daha yukarı taşımak için doğru adrestesiniz. Wonder Blader'ın peşini bırakmayın. Tatile girdik ve ben her daim yanınızda olmaya çalışacağım. Tatili en iyi şekilde değerlendireceğiz umarım. O zaman dostlar bugünlük benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.